Şimdi e, otomotiv sektöründe ay be ay takip ettiğimizde e, burada özellikle hani üç tane, işte birincisi Tofaş, ikincisi Froto, üçüncüsü Doğaç'tı zaten. Doğaç tamamıyla biliyorsunuz ki zaten distribütör olaraktan e, yer alıyor. E, fakat pazar payları açısından ilerlediğimizde e, Tofaş pazar payını özellikle bayağı almış durumdaydı. O üç çeyreğe, üç aya baktığımızda çeyreklikte. E, Froto'nun özellikle kaybettiğini, Tofaş'a karşı kaybettiğini o pazar payını, onları konuşuyorduk. E, yüzde on beş son ayda Tofaş, yüzde yedi Froto, e, arkasından izleyen yüzde dört civarında da bir Doğaç'ın payı vardı ki e, bilançolar aslında onu yansıtmadı. Bir geldi ki Tofaş'ın özellikle bayağı bir beklentinin aşağısında e, rakamlarla karşılaştık. Genel olarak da e, otomotiv tarafına baktığımızda da karlılıkların maalesef biraz daha baskılandığını görüyoruz şu an için. E, keza Tof, e, Doğaç'ta da şöyle bir şey var. Geldiğimiz nokta itibariyle zaten e, dar bir bantta e, şu an akümüle sürecinde ve bunun destek noktalarından birisi e, yüz altmış yedi seviyesinden geçiyor. E, diğer üst bantta da e, yüz doksan yedi seviyelerinden geçiyor ki bu şöyle hatta yapalım. Biraz daha hayali çizgiden kurtulalım. Şöyle kabaca çizeceğim burayı da. Fazla zamanımız gitmesin. Ee, Doğaç'ta bakın şöyle bir e, sıkışaraktan bir fiyatlamanın hakim olduğunu söyleyebiliriz. E, buradan sonraki gelecek olan kırılım önemli olacaktır ve bizim bu kırılımı teyit etmemiz için yüz doksan, e, şöyle bakalım bir yüz doksan ikinin üzerine e, çıkmamız gerekecek bu kırılımı tamamlayabilmemiz için. E, yoksa şu an için başlatmış olduğu en azından ufak da olsa e, bir yukarı yönlü e, durum hakim diyebiliriz. Oradan gidebileceğimiz e, nokta ise iki yüz altı e, seviyesindeki direnç noktasının testine yönelik bir hareket görebiliriz ama dediğim gibi e, bu çeyreklikler itibariyle karneler e, biraz zayıf yansıdı diyebilirim e, otomotiv tarafına.